Meraklanmayın, Mercedes-Benz yetkili servislerindesiniz. Uzun yolda hasar gören aracımız için üretici standartlarında onarım başlıyor. Orijinal parçalarımız boya ve işçilik garantisiyle boyanıyor. Hızlı tedarik avantajımız ve bir yıl garanti fırsatı sunan servislerimizde çözüm çok kolay. Ön cam yerine titizlikle takılıyor. Silikonlamanın ardından işlem tamam. Ticari araçlar için zamanın önemini bilen teknisyenlerimiz işlerini en hızlı şekilde yapmaları gerektiğinin bilincinde. Sırada güvenlik kontrolleri. Her şey yolunda. Yollara güven veren isimler sahnede. Aracın tüm parçaları yenilendi. Bir yıl garanti kapsamı sunan yetkili servislerimizde onarım bitmek üzere. Aralıksız yirmi saat çalışma ve Hoşdere fabrikamızdaki ekipmanların aynısını kullanarak yaptığımız üretici standartlarında onarım sayesinde aracınız ilk günkü gibi. Ve sektöre güven veren eller buluşuyor.